Kazakistan'da Hükümet Merkez Bankası ve Finansal Piyasaları Düzenleme ve Geliştirme Ajansı'nın ortak eylem programı onaylandı. Belge iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsıyor. Programın amacı ülke ekonomisinin sürdürülebilir büyümesini sağlamak ve halkın reel gelirlerini artırmaktır. Ana hedefler arasında yıllık en az yüzde beş ekonomik büyüme, enflasyonun düşürülmesi ve ekonomide devletin payının azaltılması yer alıyor. Ayrıca program iş dünyasına verilen desteğin genişletilmesini, yeni ekonomik değerlendirme modeline geçişi, ham madde dışı büyümenin teşvik edilmesini, finans sektörünün inovasyon ve dijitalleşmenin, özellikle yapay zeka alanındaki projelerin geliştirilmesini öngörüyor. Belgede istihdam artışı ve hedefli sosyal yardımların güçlendirilmesine yönelik tedbirler de bulunuyor. Program tarifi ve yatırım politikasının geliştirilmesini içeriyor.
Басым секторларда инвестициялық жобаларды белсенді
Ekonomik büyümenin temel unsurlarından biri öncelikli sektörlerde yatırım projelerinin etkin bir şekilde hayata geçirilmesidir. İkinci seviye bankaların sermayesinin reel sektörün finansmanına yönlendirilmesi ülke ekonomisinin gelişimine güçlü bir ivme kazandıracaktır. Ortak çabalarla ilave etkili finansal araçlar geliştirmemiz, iş kredilendirme süreçlerini sadeleştirip dijitalleştirmemiz gerekiyor. İdari engellerin azaltılması ve yatırımcılarla çalışmada daha fazla esneklik sağlanması kurumsal kredilendirme payını artıracaktır. Hükümetin önünde proaktif bir yatırım politikasının hayata geçirilmesi gibi kapsamlı bir görev bulunmaktadır.
Активті инвестициялық саясатты енгізу бойынша ауқымды міндет тұр.